Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber kahvaltılara yaraşır, dışı çıtır, içi yumuşacık tereyağlı bir simit yapacağım. Öncelikle karıştırma kabıma dört su bardağı unumu eleyip ekledim. Üzerine bir paket toz maya döküyorum. Bunları güzel bir şekilde karıştıracağım. Karıştırdığım unun ortasını açıp içine oda ısısında olan bir buçuk su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şekerim. Bir yemek kaşığı da yoğurt. yüz elli gram da tereyağım, oda ısısındaki tereyağımı ilave ediyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuzu bu şekilde yoğurdum. dört su bardağı karıştırma kabıma almıştım. Ekstradan bir yarım su bardağı daha ekledim. Gerekti çünkü. Şöyle güzel bir şekilde hamurumuzu yoğuracağım. Evet, hamurumu on on beş dakika boyunca şu şekilde yoğurdum. Şimdi de gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur elde ettim. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur. Ve de şimdi bunu, e, karıştırma kabıma alacağım. Evet, hamurumun üzerine streçledim. Üzerine küçük bir örtü örteceğim. Bir saat boyunca mayalanmasını bekleyeceğim.
Merhaba.
Evet, simitlerimiz için pekmezli su hazırlayacağım. iki yemek kaşığı pekmezim vardı.
Başını
Yarım çay bardağından da az
kuzu
bir suyum var. Onları iyi, iyi bir şekilde karıştıracağım.
suyu dökecek. Kaşıyacağız.
Hazırladığım hamurlarımı önce pekmezli suyuma batırıyorum. Daha sonra bolca susama. Susamlarımız her yerine gelecek bir şekilde böyle tepsimize bırakıyoruz. Evet, simitlerimi tepsime dizdim. Şimdi de önceden ısıttığım yüz yetmiş beş derecelik fırına atıp kızartıyorum. Evet, simitlerimiz de pişti. Dışı çıtır, içi yumuşacık tel tel tereyağlı simitlerimiz. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın.